Merhabalar arkadaşlar, Can Hoca'dan İnciler'de yeni üniteye, yeni konuya hoş geldiniz. Ünitemizin adı arkadaşlar Ülkemiz ve Dünya Ünitesi, 5. ünitemiz. Konumuz ise nüfusun dağılışı ve bu nüfusun dağılışını etkileyen faktörler. Ama öncelikle bir nüfusun tanımını yapmanız gerekiyor. Nüfus dediğimiz şey belli bir yerde, belli bir tarihte bulunan insan sayısıdır. Bakın, yer ve tarih dedim. Yani eğer ben nüfusun tanımını yaparken yeri ve tarihi belirtmezsem ne olur? O zaman doğru tanım yapmış olmam. Mesela dedim ki yaşadığım il olan Adana'da nüfus 1,5 milyondur. Ama 2006 senesinde mi, 2005 senesinde mi, 2016'da mı, 2015'te mi, ne zaman 1,5 milyondu bilemiyorum. Bu nedenle nüfusun tanımını yaparken kesinlikle ne yapıyorum? Hem yer hem zaman söylüyorum. Yer söylemezsem de nüfusu 1,5 milyon dedim. İyi de nerenin nüfusu 1,5 milyon bilmiyorum ki. Kesinlikle ne yapacağım? Nüfusun tanımını yaparken yer ve zamanı söyleyeceğim arkadaşlar. Devam ediyorum. Nüfus yoğunluğunu da bir ele alalım. Çünkü ileriki birazdan anlatacağım konularda işimize yarayacak. Nüfus yoğunluğu da bir yerde kilometre kare sayısına düşen insan sayıdır. Yani bir Türkiye'mizi düşünelim. Türkiye'nin yüz ölçümünü aldım. Türkiye'nin yüz ölçümünü aldıktan sonra arkadaşlar Türkiye'deki insan sayısına baktım. Türkiye'deki insan sayısıyla yüz ölçümünü böldüğümde ortaya çıkan, yani kilometre kare başına düşen insan sayısını bulduğumda ben Türkiye'nin nüfus yoğunluğunu bulmuş olurum. Bu konuda anlaştığımızı düşünüyorum. Evet, devam edelim. Şimdi dünyada nüfus her yerde eşit dağılmamıştır. Yani mesela dünya haritasına bir bakalım. Bazı yerlerde nüfus yoğunken bazı yerlerde seyrektir arkadaşlar. Her yerde eşit değildir. İnsanlar bazı yerlerde yaşamayı seçmişler, bazı yerlerde ise yaşamayı seçmemişler. Evet, bunun belli nedenleri var. Aklınızdan neden diye geçirdiğinizi biliyorum. Bunun kesinlikle belli nedenleri var. Bu nedenler ikiye ayrılıyor. 1. Doğal nedenler. 2. Beşeri nedenler. Doğal nedenler doğada kendiliğinden bulunan imkanlardan doğan nedenlerken, beşeri nedenler insanların icat ettiği ya da yaptığı şeylerden olan nedenlerdir arkadaşlar. Bu ayrımı iyi yapmamız gerekiyor. Öncelikle nüfusun dağılışını etkileyen nedenleri önce doğal olanlarını, sonra beşeri olanlarını sıralayalım arkadaşlar. Doğal nedenlerin başında iklim gelir. Hani nasıl bir önceki videomda tarımsal ürünleri etkileyen şey iklimde, burada da nüfusun dağılışını etkileyen birinci şey iklimdir. Arkadaşlar iklimden sonra yeraltı kaynakları gelir. Madenler ne kadar fazlaysa orada insanlar daha çok yaşamayı seçerler. Üçüncü olarak yeryüzü şekilleri gelir. Eğer yeryüzü şekilleri düzgün değilse, dağlık, taşlık, tepelik, engebeli arazi ise o zaman ne olur arkadaşlar? İnsanlar burada yaşamayı seçmezler. Dördüncü olarak arkadaşlar su kaynakları gelir. Su kaynakları olmazsa bir yerde insanlar burada yaşamak istemezler. Evet, devam ediyorum. Bu doğal nedenlere bu kadar yeterli. Şimdi beşeri nedenlere geçeceğim.
Arkadaşlar bu doğal nedenlere genel olarak baktığımızda zaten görüyoruz ki doğada kendiliğinden olan nedenler. Şimdi beşeri nedenlere geçelim. Beşeri nedenlerde ise en başta sanayi geliyor. Neden sanayi? Çünkü arkadaşlar sanayi çok büyük bir iş imkanıdır. Günümüzde insanlar artık doğal nedenlerden vazgeçip neredeyse beşeri nedenler için yerleşmektedirler. Çünkü insanların geçim sıkıntısı var. Yaşamak istiyorlar. Yaşamak için de paraya ihtiyaçları var. Paraya ihtiyaçları olduğu için de mecburen işin olduğu alanlara gitmek zorundalar. Evet arkadaşlar, ne dedim? Sanayi gelir dedim. 2. Turizm gelir. Turizm neden gelir? Çünkü turizm de bir iş imkanıdır arkadaşlar. Turizmin olmadığı yerde insanlar için çok büyük bir iş imkanı doğar. Yani yeni yerler açılır, kafeler açılır, iş yapacak yerler açılır. Bu da ne yapar? İnsanları buraya çeker. Üçüncü olarak arkadaşlar ulaşım gelir. Ulaşım ne kadar iyiyse, ne kadar güzelse insanlar için o kadar rahattır orası. Bir yerden bir yere gitmek kolay olmadığı zamanlarda insanlar orayı tercih etmezler. Ama şimdi diyeceksiniz ki İstanbul'da ulaşım çok zor ama biz yine de burada çok fazla kişi yaşıyoruz. Arkadaşlar orada iş yerimiz orada olduğu için, yani aslan para kazanmak istediğimiz için orada daha çok yaşıyoruz. Yani yoksa orada para kazanmak olmasa kimse İstanbul'daki ulaşım çilesini çekmez diye düşünüyorum. Gerçi günümüzde artık köprüler, yeraltı geçişleri şunlar bunlar yapılıyor. Yavaş yavaş düzeliyor ama yine de çok fazla tercih edileceğini düşünmüyorum arkadaşlar. Evet, aslında doğal ve beşeri nedenlere baktığımızda <clears throat> doğal nedenlerden 4 tane sıraladık. Şu an beşeri nedenlerden 3 tane sıraladık. Siz de bir tane beşeri neden bulup kendiniz bulun arkadaşlar. Şu anda beşeri nedenlerde eksikler var. Siz de kendiniz 2 tane beşeri neden bulun ve oraya not edin. Elinize kağıt kalem alın ve not edin arkadaşlar. Eğer benim dersimi dinlerken not ederek çalışırsanız daha rahat edersiniz. Sadece beni dinler ve aklınızdan geçirirseniz evet öğrenirsiniz, fakat hepsini bilgilerini almanız mümkün olmayabilir. Devam ediyorum arkadaşlar. Nüfusun dağılışını etkileyen faktörlere baktığım. Şimdi işleyeceğim konu ise dengeli nüfus, artan nüfus, azalan nüfus nedir? Bakın, dengeli nüfus, mesela beni bir tartı olarak düşünün arkadaşlar. Dengeli nüfus, şöyle baktığımda eğer yaşayan insan sayısı, yani daha doğrusu doğan insan sayısı diyeyim, sizin için daha açıklayıcı olacak. Doğan insan sayısı ölen insan sayısından fazla geliyorsa bu artan nüfustur. Tamam mı? Eğer doğan insan sayısıyla ölen insan sayısı eşit ya da yakınsa bu dengeli nüfustur. Eğer ölen insan sayısı doğan insan sayısından fazlaysa bu azalan nüfus grafiğidir arkadaşlar. Ve dünyada şöyle bir durum var. 1950 senesinden sonra 1990'a kadar nüfus çok hızlı şekilde artmıştır. Bunun nedeni ise 2. Dünya Savaşı'nın sona ermesidir. 2. Dünya Savaşı sona erdikten sonra insanlar daha çok evlerine kapanıp ailelerinin yanına dönüp askerliği bırakıp artık normal yaşam sürmeye başladılar ve bu da neye sebep oldu arkadaşlar? Nüfusun hızla artmasına sebep oldu 1950'den 1990'a kadar.
Evet, şimdi dünyada nüfusun çok yoğun olduğu ve çok seyrek olduğu alanlara geleceğiz. Öncelikle nüfusun yoğun olduğu alanlara bakalım. Nüfusun yoğun olduğu alanların başında Kuzey Amerika kıtasının doğu kıyıları gelir. Burada nüfus çok fazladır çünkü burası bir ticaret merkezidir, bir sanayi merkezidir arkadaşlar. İşte o meşhur her yerde duyduğunuz New York şehri var ya, işte tam oradadır. Ve New York'ta dünyanın borsa alanında en büyük ticari sahasıdır. İnsanlar para kazanmak için muhakkak ki oraya gidiyorlar ve bu da nüfusun artmasına sebep oluyor. Evet, devam edelim. Avrupa'ya gelelim. Avrupa'nın batı kıyıları arkadaşlar. Yani İngiltere'nin, Fransa'nın, Almanya'nın bulunduğu kıyılar. Burada da nüfus çok fazladır çünkü burada da iş imkanı çok fazladır. Ayrıca fark ettiyseniz iki yerde de deniz var. Denizin olduğu yerlerde iklim daha ılıman olur. Eğer hava soğuksa denizden gelen esinti havayı ılıtır. Eğer hava sıcaksa denizden gelen esinti bu sefer havayı soğutur. Ve bu sayede ortada bir yerde buluşmasını sağlar arkadaşlar. Bunu unutmuyoruz. Denizin olması oradaki iklimi daha ılıman hale getirir. Ve bu da ne yapar? İnsanların orayı tercih etmesine sebep olur. Adana'nın Mersin'den daha sıcak olmasının nedeni denize birazcık daha merkezinin uzak olmasıdır mesela. Devam ediyorum. Şimdi ilk önce nereyi saydım? Kuzey Amerika'nın doğu kıyılarını saydım. Batı Avrupa'nın batı kıyılarını söyledim arkadaşlar. Nüfusun yoğun olduğu yerler arasında bakacak olursak bir de akarsu kenarları var. Mesela Nil Nehri'nin bulunduğu alan, Afrika'da Nil Nehri'nin bulunduğu alan. Orada da nüfus çok fazladır arkadaşlar. Bir de Güneydoğu ve Güney Asya. Yani Hindistan'ın, Çin'in bulunduğu alan. Burada da nüfus çok fazladır arkadaşlar. Çünkü burada da çok büyük nehirler var ve muson iklimi var. Muson iklimi de ılıman bir iklim. 6 ay yağmurlu, 6 ay yağmursuz bir iklim. Bundan dolayı arkadaşlar burada da çok fazla insan yaşar. Hatta dünyada en fazla insan burada yaşar. Sadece dünyada şu an 7,5 milyara yakın insan olduğu tahmin ediliyor. Sadece Hindistan ve Çin'in nüfusunu topladığımızda toplam 3 milyar ediyor arkadaşlar. 3 milyar az bir rakam değil. Yani neredeyse dünyanın yarısının nüfusu Hindistan ve Çin'de. Evet, devam edelim arkadaşlar. 4 yer söyledik nüfusun yoğun olduğu alanlarla alakalı. Şimdi bir de seyrek olduğu alanlara bakalım. Öncelikle seyrek olduğu alanların başında Grönland Adası geliyor. Grönland Adası buzlarla kaplı olan, çok fazla bir şey göremediğiniz bir ada. Evet, toprak alanları da var fakat çoğu buzullarla kaplı bir ada. Burada insan nüfusu çok seyrek. Yani tarım yapamıyorsun, bir şey yapamıyorsun, ticaret yapamıyorsun, gelen giden yok, soğuk. Ne yapacağım artık buraya yerleşmeyeceğim arkadaşlar. Antarktika bölgesi var. Antarktika bölgesi dünyada nüfuslanmamış tek alandır. Yani nüfusu bulunmayan tek alandır arkadaşlar. Antarktika bölgesinde nüfus yoktur. Sadece bilim adamları vardır. Orada araştırmalar yaparlar. Artık uzaylı mı arıyorlar, başka bir şey mi arıyorlar, orasını bilemeyeceğim. Aman Allah korusun. Evet, devam ediyorum arkadaşlar. Çöller de insanların çok az yaşadığı yerler arasındadır. Biliyorsunuz çöle gittiğinizde mesela beni şu an piramidin yanında hayal edin. Hatta şu şöyle piramide bayağı da büyükmüş. Evet arkadaşlar, piramidi gördünüz. Beni orada hayal ettiniz. Daha doğrusu hayal etmediniz. Aslında gördünüz.
Buraya baktığınızda çok kurak yerler görüyorsunuz. Hani çöle baktığınızda. Aslında piramitlerin etrafı çok çöl değil ama anımsattığı için söylüyorum, aklınızda kalması için. Çöllerde çok gündüzleri çok sıcakken geceleri çok soğuk olur. Tarım ürünü yetişmez. Su yoktur. Ben burada neden yaşayayım değil mi? Akıl var, mantık var. Ha, aranızdan bazıları diyecektir ki bana ne? Ben yaşamak istiyorum. O zaman yani yapacak bir şey yok. Oraya gidip bir deneyebilirsin diyelim. O da senin kendi kişisel tercihin. Devam ediyorum arkadaşlar. Çok sık ormanlık alanların bulunduğu yerde de insanlar çok az yaşarlar. Çünkü orada ev yapmak için, sanayi yapmak için, ticaret yapmak için alan bulunmaz. Genelde vahşi doğa hayvanları vardır. Mesela aslan gibi, kaplan gibi vahşi doğa hayvanları vardır ve bu da ne yapar? İnsanın orada yaşamasını etkiler. Buna örnek olarak nereyi verebiliriz? Ekvatorun tamamını verebiliriz. Biliyorsunuz ki ekvatorda Amazon ormanları kısımları vardır arkadaşlar. Ekvatorda çok fazla yağmur yağdığı için, yaz kış sürekli yağmur yağdığı için orada çok yüksek ormanlar yetişirler. Ve bu ormanlar yüzünden orada ne olur arkadaşlar? Çok fazla insan yaşamaz. Ayrıca çok da sıcak, yani nemlidir. Nemli bir sıcak vardır orada. Evet, nüfusun yoğun ve seyrek yaşandığı alanları da söyledik. Nüfus yoğunluğundan bahsettik, nüfusun ne olduğundan bahsettik. Ama nüfus yoğunluğuyla alakalı size belirtmek istediğim bir şey var. Bakın, bir yerde yaşayan insan sayısı nüfus yoğunluğunu illa artıracak diye bir şey yoktur. Mesela Rusya Federasyonu'na, daha doğrusu Rusya Federasyonu demeyeyim, Rusya'ya baktığımızda orada yaklaşık 200 milyon civarında bir insan yaşıyor diyelim. Sallıyorum şu anda. Ama sınırları geniş. Sınırları geniş olduğu için insanlar yayıldıklarından dolayı nüfus yoğunluğu fazla diyemiyorum. Fakat o 200 milyon insanı alın, Azerbaycan'a koyun. Azerbaycan'ın sınırları küçük olduğu için ne olur arkadaşlar? O zaman nüfus yoğunluğu artmış olur. Yani yoğunluk dediğim şey, benden birden fazla düşünün ve yan yana olduğumuzu düşünün, sıkıştığımızı düşünün. O zaman yoğunluk artmıştır. Ama rahat rahat gezebiliyorsak, yani sıkışmadan rahat rahat gezebiliyorsak o zaman nüfus yoğunluğu az demektir arkadaşlar. Evet, bugünkü dersimizin de sonuna geldik. Ülkemiz ve dünya ünitesine giriş yaptık arkadaşlar. Nüfusun dağılışından, dünyada nerelerin nüfusta fazla olduğundan, nerelerin seyrek olduğundan konuştuk. Nüfusu etkileyen faktörlerden konuştuk. Lütfen benim derslerimi dinlerken, tekrar ediyorum, elinize bir kağıt kalem alarak not tutun. Bu sizin daha iyi anlamanızı sağlayacaktır. Sadece yani izleyip geçiyorum demeyin. Hepinize başarılar diliyorum. Önceki videolarda attığınız güzel yorumlar için de ayrıca teşekkür ediyorum. Hakan abiniz de biz de size çok minnettarız ve sizin için çalışmaya devam edeceğiz. Söz veriyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bu arada Facebook'taki kapalı gruba üye olmayı unutmayın. Videoları artık oradan da yayınlıyoruz. Görüşmek üzere.